Ben bunu izleyemem. Yok kardeşim, vallahi yüreğim kaldırmaz ya. Yok ya.
Nereye kadar kaldıramayacaksın?
Vay şerefsiz.
<laughs> Kafana sıçayım ya. Nasıl bir adamsın lan sen böyle ya.
Bir dakika kardeş. Oğlum benim sesim nasıl az geliyor?
O zaman tamam, hemen video girişi yapıyorum kanka.
Hayır.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben
SDA bugün yanımızda Phoneix'in babası, Phoneix'i oynayabilen en iyi adam, onun adı Talha Okka Game.
Yeni.
Selamun aleyküm gençler.
2015 girişleri geldi aklıma. Ne güzel günlerdi lan Talha kardeşim.
O zamanlar bir de şey böyle herkes böyle ilk defa facecam'li video atıyor. 300 bin falan izleniyor. Ben de gaza geldim dedim ben de atam belki benim de sevenim vardır ama.
Of.
Dedim tamam.
Arkaya da bir tane müzik atmış kardeşim, de telif yemiş ondan. <laughs>
He, arkaya bir de Chris Brown'un müziğini koyayım.
Nereden hatırlayın ama? Beyler bugün beni biliyorsunuz, Yoru Baba, Yoru Game, Talha Phoneix Game. Yeni bir seriye başlıyoruz. Allah'ım YouTuber Minecraft serisi Yorumlara da yazabilirsiniz. İstediğiniz böyle ünlülerle yeni olan ünlüler. Atıyorum Tedra Reis. Combat en çok ne oynuyor lan? Combat Reyna, Breach, Fade falan oynuyor. Böyle işte yanıma alacak. O benim çağrım oynayacak, ben onun çağrını oynayacağım.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Talha kardeşim yorumu alabilirsin.
Selamünaleyküm.
Talha bunun çift facecam'li mi yapsak lan?
Açarım da tipim kayar.
Tamam aç aç aç, şu an açsana. Şu an aç. Birden seriyi çift facecam'li yaptık, ananı avradını.
Discord'dan açtım ha, alabilecek misin?
<laughs> Lan mal, sen kayıt alacaksın Discord'dan niye açıyorsun?
Heee, kader et.
Zamanında açmıştık la Talha. Unuttun kardeş.
He lan unuttum. <laughs> Ne yapayım kardeş, ne diyorsun?
Allah ne olsun, oturuk işte. Ay!
Ay tay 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 tay.
Biz bu videoyu Tedra'yla, bak ben Reis alacaktım. Tedra yoru alacaktım. Aylar öncesinden Tedo'yla konuştuk. Hiç çekemedik anasını satayım. Tedo sana buradan sesleniyorum, hazır ol kardeşim, yakında geleceğim sana. Aa ben oğlum şey almaya, TP almaya çalışıyorum ama.
Eren'in en agresif yorusu. Bu adam çok sinirli. Eren sen bunu nasıl atıyorsun? Şunu şöyle atıyorsun ya. Nereye
Bak buraya gel, bak buraya. Buranın ucuna duvar açıldığında atacak.
Nereye gidiyor bu böyle?
Kanka bu şuraya gidiyor.
Ama izle selamlar.
One tap geliyor mu bakalım. Tak tak. Üstteki beni vurdu. Babanı kaçır. Sen nerede öldü? <laughs> Seni kim vurdu?
Oğlum Seç kafama bir vur. Ananı hiçbir şey hisset.
Dur ben seni takip ederim. Ya beyler ama sen yapman gereken tek şeyi söylüyorum. Açtın baba ultini. Ultin yerine ne yapıyorsun?
Beyler siz girin. Ben tersi vurup geleceğim. Roberto Carlos gibi şöyle çalım atıyor adamlara. Bir de E'ye basıyor. Geldim beyler.
Şuraya şey atsana tipi bak.
Yok oğlum.
Şuraya at oğlum, şuraya atla.
Yok.
Yegene.
Hayır satma. Ee.
Yegene. Bakayım. Aha onu öyle vuram, onu öyle vuram. Allah'a vururum. Öyle onu. Bak bak bak. Sizin monitör tak, dur dur çizeceğim dur. Ama
Selamun aleyküm. Neresi burası?
Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü.
Bu arada ilk kilim bıçakla Talha kardeşim, hadi, hadi vurursun sen. Helal. Şimdi seni Arap Osman gibi görmeyince garibime gittin lan. Şu an kendimle konuşuyorum sanki. Allah okka misali bir tane vante atayım mı? Bir daha. Şunu bir ölsün. Tak. Ah lan. Bize yoru play göster. Biz senden yoru play görelim, öğrenelim. Senden öğrenmek bir süre ne yapacak?
Oo.
<laughs> Ay, kulağın güzelmiş lan. Adam senin orada oldu. Onu oynatma. Duvar, solundaki duvara çarptır.
Arkadaşlar şimdi izliyor musunuz? E L H Okka. Şuraya TP'sini bırakın. Tık.
Oraya tipi at, bir tane vur.
He.
Bir kişiye Battle Pass veriyorum videonun içerisinde.
Yemin et.
Allah.
Tamam. Bekle.
Hadi bak. Ama tipiyle vuracaksın. Tipi atıp flash atacaksın. Hadi bakalım izliyorum.
Tamam izle. Oğlum ne oluyor?
Aldım trade'ini. <laughs> Aldım trade'ini, korkma. Ölmemişsin ki trade'ini aldım diyorum ben de. Vur oğlum.
Battle Pass'im neredeyse?
Vurdun mu?
He.
Nasıl vurdun? Nasıl vurdun? Ben görmedim.
Vallahi klip alırım bak, şerefsizlik etme, klip alırım.
<laughs> Al klip al. Klip al.
Tamam aldım Battle Pass. Bedava Battle Pass kardeş.
Sana değil lan. Sana değil.
Eee?
<laughs>
Yürü git hele bana.
Video koyacağım oğlum.
Oni Phantom geldi. Yok bana.
Video koyacağım dedim. Vallahi video koyacağım dedim.
Oğlum gece pazarına Oni Phantom geldi. Yok satma.
Hiç yapmam. Video koyacağım dedim oğlum.
Ayıp ha. Vallahi ayıp ha.
Bak şu an buraya bir tane Battle Pass kodu koydum, ilk alan kazan. Ekran açsana. Ekran aç, bakacağım nasıl vurdun. Çabuk göster oraya.
Bekle kardeş. Öyle mi? İnanmıyorsun he?
Nasıl vurduğuna bakacağım.
İzle. Oğlum ne oluyor?
<laughs> Trade'ini aldım diyorum ben de.
Bak izle.
Of erkek.
Keyfine bak şimdi.
<laughs> Ben sana IBAN atam, sen bana parayı at. Tamam.
Tamam haberleşik sonra.
<laughs> Ultim var. İkimiz ultiye girmedik mi tak diye.
Gir.
Bunu korursunuz. Allah'ım beni kör et, kör! Ama kolum tutmuyor ananı. Ya oğlum dur bir tane ben vurayım ya.
Evet one tap at iki tane tamamsın.
Öyle mi?
Bu Phoneix sana one tap atarsa güleceğim.
One enemy remaining.
Ulan sen ne şerefsiz, ne Allahsız, ne vicdansız, ne haysiyetsiz adamsın.
Bana bakıp şey yapsana. Q'ye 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 yapsana.
SDA'sın değil mi lan sen?
Evet ben sana bir şey söyleyeyim mi? Alem küçüktür, itibar büyüktür ha.
Burada silah var mı?
Ya da öyle al Battle Pass.
Bu ne? Pompalı ne amına amına kodumun.
Last player standing.
<laughs> Ya pompalı gelmiş el.
Ne oynayalım? Koşsana bro, let's go.
<laughs> Oğlum dakika bir niye onu yapıyor? Belki ben burada dursam.
Oğlum ben her el bu hareketi... Şşş bozma çık.
<laughs> Attım flash kanka. Of. <laughs> Nereye geldin ama?
Ananı.
<laughs> Helal.
Bura nere ama?
Helal.
Yoru sever Malatya Yoru severler Club'ı. İzle.
Of.
Selamünaleyküm. Neredesin?
Of sonunda. <laughs> Sonunda. Sen güzel yor oynarmışsın lan. Klon taklidi.
Let's go.
Ah be. Senin babana benim suratımı şoplamıştı. Onu buraya koyan mı?
Yok.
<laughs> Koyan lan. Oğlum babanın suratı gözükmüyor la.
Oğlum vallahi oğlum şerefsizlik etme la. Vallahi ben de babanı şey yaparım.
<laughs> Ne yaparsın?
O kadar elini öptük ama adamım.
<laughs> Koyan la. Tamam koyan la.
Yok oğlum, oğlum o kadar da Sedat. Sikerim vallahi kalkar giderim.
<laughs> Gel şu onu bana al.
Şerefsiz. Hüseyin de aynı şeyini koy. Sedat sen bir tane adam vur. One tap at Battle Pass.
Öyle mi? Bak. Bak bir bak. Ama ben Battle Pass attım.
Battle Pass ver. Battle Pass'imi ver.
Çete çete koy, ekrana koyacağım.
Vallahi vereceğim. Bir tane vereceğim ben. Bir tane Talha arkadaşlar şu an Talha Battle Pass verdi bir tane buraya koydu.
He başını Şu an verdim bak, şu an geldi.
Talha vallahi vereceğim. Vallahi vereceğim.
Allah deme çarpılacak.
<laughs>
Oğlum geçitim gitti senin yüzünden.
Tipini buraya koy. Oğlum tipini tamam git bomba al gel. Git bomba al gel.
Aha aldım geldim bekle. Selamünaleyküm buran hep düş.
Oğlum gerizekalı niye bombayı almadın? O zaman bak yorum yapamadığını senin bununla yapacağım izle.
La. Phoneix de burada ulti açan genç ya.
Mal senin TP'ye sayda bırakıp gelip bunu alıp sayda dönmen lazımdı. Bak al hop. Baba yoru olmasa da elimizde yoru yapabileceğimiz her şeyi bu şartlarda yapıyoruz işte moruk. Bak One Tap izle.
Adamı. 3 tap. 3-2.
One enemy.
Senin elin adam CT'de.
Nasıl City'de? Nasıl City'de? Pezevenk orası City mi? Tala, Tala B'de kal, Tala B'de kal, sana döneceğim. B'de kal, dönme buraya. Vur birini. Oo Tala 2v5 hadi HMB.
Oğlum adam şerefsiz oğlu ya. Aldın eli senin elin bunlar. Nice oğlum. Hadi oğlum sarı cross. Nice oğlum sarı cross.
One enemy remaining.
Senin elin.
30 seconds left.
Tala bomba işaretlesene, bomba işaretlesene.
Enti. Enti. Ama 4 vurdu beyler. Hani ben vurdum.
Oğlum ben o kadar yani bilmiyorum, dedim ki Q'yu o kadar güzel atamaz, piç Tedra gibi oynadı. Arkadaşlar piçten sonra virgül. Valla ben yeni Instagram açtım kardeş, benim bir takip etsinler la.
He ya.
<laughs> Bombayı versene. Bombayı ver bana, ultim geldi. Ne güzel çarla. İki tane bu adam bunun ultin geliyor anasını.
Helal lan sana.
Valla yerim çok kötü. Ya Tala ya. Hadi buranda bir tane daha Battle Pass şerefsizim. Oo. <laughs> Ultim var bak senin taktiğin. Ver bana silahını, bir tane vurup geleceğim vallahi.
Tamam hadi bir tane vurup getirmezsen o çocuğusun. Bekle.
<laughs> Bir şey oğlum sen ne kahpe bir adamsın lan.
Hadi Sedat vurdun adamı.
Bekle bekle kardeşim bekle lan.
Simple baby.
Hadi baby. Gel git onun silahını al. Bak onun silahı yerde hemen önümde. Lan pezevenkler. Aha vallahi vurdum. <laughs>
Körüm. Senin flash'ını ye.
Reis.
One enemy remaining.
Ya sıçarım ama kaç tane adam vurmuşum lan. Tala. One tap.
Şerefsiz lan bunlar. Evet bir klasik attın.
Öyle mi?
Aldım aldım.
Bakayım onun hangisi bakayım.
Asil klasik asil klasik.
Oğlum bu daha güzel la. Bunda bak bunda.
Ya oğlum ona mermi gitmiyor. Bende gitmiyor gitmiyor.
Oğlum dinle dinle, bunlar Ferdi Tayfur çalıyor bak.
Odam kireç tutmuyor.
Yüzüm gülme.
Geçtir beni sevip ayrılmayınca.
Senin sesin geliyor kapanı, senin yerimi gösterin. Ses ver de, ses ver bana bakmasınlar, ses ver.
Böyle ölürsene pezevenk çocuğu. Neyse ben Phoneix'i vurdum, phoneix diff'i koydum. Ya arasana daha geçen kuzu pirzola gelmedim mi?
Kuzu pirzola. Ya baban Turan da kuzu pirzola iyiydi anasını.
<laughs> Oğlum babam bu videoları izliyor, haberin olsun.
Vallahi dayı ne yapıyor ya işte senin olan işte uğraş.
Bir gün misafirliğe gittim, dikkat et.
Ayıp la. Dayı göreyim mi? Bunların ahlakı bozuk. Bunlar Diyanette mi çalışıyor, ne yapıyor?
<laughs> Ha phoneix burada.
<laughs>
Ben baba ben kilimi çıkardım.
Ben de çıkardım bro.
Arkalarına gitmişsin. Sen arkadan seviyorsun galiba, tamam.
Arka...
<laughs> Oy.
Ben o anana yumruğu vurmazsam şerefsizsin sen, bekle.
Abi green mi la bu kardeşim?
Kardeşim ya Malatya Grim Spor Doblo Fan Club.
Valla bir şey diyeceğim. Şuraya bir TP flash, ben de agresif yapacağım. Hadi let's go.
Tamam hadi Bingöl satsız.
11'e 3 kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. <laughs> 11-3 ne ara 11-3 oldu lan?
Harbi böyle. Attım flash'ı.
Ananı. Sen vur sen vur sen vur oğlum. Helal oğlum. Helal oğlum. Bir şey diyeceğim sana, bir şey diyeceğim Allah için. Gel yan yana oyna. Bir kişi görürsen klon taklidi yap, ben vuram sen kaç.
Klon taklidi bana yaptırma oğlum. Ben düz yürüyemeyeyim yolda. Sen bana klon.
Gel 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 hemen bir antrenman. Bana doğru klon taklidi yap. <laughs> Tamam gel yaparız sen. Round başlamadan önce TP'ni buraya bırak, tamam mı? Gel gel benimle. Gel <laughs> yanıma gel yanıma. Kendini çok kaptır. Yap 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 yap. Oğlum yap, kafana sıçayım. Yap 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 artık.
Oo. Ya senin klonun.
<laughs> Aç ultini, aç aç, bas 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 ulti bas.
Adamlar uğraşıyor. Selamünaleyküm beyler. Sedo hani trade ha?
Aldım aldım bro. Chill bro. Bak onu vuramazsan beni vuracaktı o pezevenk.
Helal. Aynen öyle. At flash'ı. Helal.
<laughs> Talak misali ne değilsin.
Hadi hadi helal. Aldır hele hadi.
Bomba sağda değil miydi?
Ben sana bir şey bu geri ultiyle sana. Hadi bakalım.
Allah sana hayatının taktiğini yapan mı?
Hele yap hele.
Gördün mü kardeş taktiği?
Çözersen malsın.